Evet, bir turist ziyaret ettiği kasabanın yaşlı bir marangozuna rastlar. Ve ona der ki, bu kasaba neyiyle ünlüdür amca? Yaşlı adam garip bir yanıt verir. Bu kasaba dünyada gidebileceğiniz her yerin başlangıç noktasıdır der. Şimdi turist, yani ne demek amca o der. Yaşlı adam der ki, buradan başlayarak istediğin her yere gidebilirsin. Şimdi yaşlı adam, marangoz ne kadar haklı değil mi arkadaşlar? Oysa çoğumuz yaşamın zenginliğinin hazzına varabilmek için hep başka yerlerde olmamız gerektiğini sanıyoruz. Başka başka yerlerde, başka başka ünvanlarda, mevkilerde, konumlarda olursak ancak mutlu olabileceğimizi sanıyoruz. Arkadaşlar şu anda biz buradayız. Başka bir yerde olmamız imkansız. Anda kalıyorsak şu an içerisinde farkındalığımızla biz buradayız. Ama bizim alacağımız her kararı, hani İngilizce'de if clause deniyor ya, eğer, eğerle başlayan, işte bu eğer sözcükleri yönetiyor. Eğer efendim üniversiteden mezun olursam mutlu olacağım. Eğer sevdiğim işi, işi yaparsam, sevdiğim işe kabul edilirsem mutlu olacağım. Eğer şöyle şöyle sevdiğim bir birisiyle efendim evlenirsem mutlu olacağım. Eğer, eğer, eğer. Arkadaşlar bu eğerler olduğumuz yerden başlamamızı engelliyor. Gücümüzü ve mutluluğumuzu baltalıyor. Şu anda hepiniz başlangıç noktasındasınız. Benim hep canlı yayınlarımda ve videolarımda söylediğim, bugün hayatınızın geri kalan kısmının ilk günüdür deyişiyle çok birbirine benziyor. Evet, mantıken de şu an hayatınızın geri kalan kısmının ilk anı. Hani hep dersiniz ya, ya keşke bir yeniden başlama imkanım olsaydı, yeniden doğsaydım ya da okulu şu anda son sınıfta olsaydım, şu işi seçerdim, şunu yapardım. İşte bu fırsat var arkadaşlar. Ben size diyorum ki şu an yeniden başladığınız, hayatınızın geri kalan kısmının ilk günündesin. De ki bunu yeni bir başlangıç olarak. Bakın, e, filler nasıl eğitilir biliyor musunuz? Daha yavruyken kalın bir zincirle hayvanın bacağı e, sağlam bir direğe, bir ağaca bağlanır. Çok büyük. Öncelere hayvan kaçmaya çalışır fil yavrusu ama ne kadar da uğraşırsa uğraşsın zinciri koparamaz ve zinciri koparamayacağını, o direği, o ağacı oradan deviremeyeceğini anlar. Ve kaçamayacağını, asla oradan gidemeyeceğini kabullenir.
Özgürlük kavramını yitirir. İşte bu noktada filin ayağındaki zincir çözülür o direkten. Sonra ince bir ip bağlanır. Yani böyle filin hafifçe bir ayak hareketiyle koparabileceği bir ip. Bir de çubuk, böyle tahta bir çubuğa o bağlanır. Fil bu koşullarda o küçücük direk, o sopa ve ipten kaçabilecek olmasına rağmen olduğu yerde kalır. Çünkü hala, halen var olduğunu sandığı o zinciri asla kıramayacağına inanıyor. Öğrenilmiş çaresizlik bu arkadaşlar. Sizler de hayatınızın ne bileyim pek çok yerinde şu anda bile öğrenilmiş çaresizliklerinizle yaşıyorsunuz belki de. Belki de esaret içinde yaşamanızın nedeni halen ayağınızın o zincir olduğunu size öğretmeleri, ama halbuki o zincir yok, aynı fillerde olduğu gibi, ama siz halen var sanıyorsunuz belki de. Halbuki sizin olağanüstü yetenekleriniz, olağanüstü gücünüz var. Buraya gelirken, enkarne olarak gelirken cebinizde getirdiğiniz o kadar yüce güçler var ki. Ama siz halen annenizin, babanızın, efendim ne bileyim öğretmeninizin size öğrettiği o çaresiz durumları halen var kabul ediyorsunuz. Bence önce bunu değiştirmemiz lazım. Pek çok canlı yayınımda, pek çok anlatımda ve atölye çalışmalarımda bu konulara giriyorum arkadaşlar. Mesela Nosce Te Ipsum atölye çalışmamızın ikinci, ikinci fazı da bitiyor. Hep bu konuları anlatıyorum. Mümkün mertebe katılmaya çalışın. Kendiniz için bir şey yapın. Sadece kendiniz için bir şey yapın. Öyle değil mi? O zincirin ayağınızda artık olmadığını anlayın lütfen. Çünkü o zincir ayağınızda değil. Sadece beyninizde o çaresizlik, öğrenmiş olduğunuz çaresizlik var dostlar. İyi pazarlar diliyorum.